Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sinan. Bugün sizlerle kuluçka makinasını yenileyeceğiz. Şöyle sarı ampullerden taktım. Bunlar şu anda bile çok sıcak. Daha yeni açtım. Şimdi açtım. Yenileyeceğim. Yumurtaları falan kaldırdım. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gazetemizi sar. Bu arada fena sıcak arkadaşlar. Bundan %100 çıkacak. Buradayken bile elimiz çok sıcak. Öyle diyeyim. İkinci malzememiz hop. Tabii ki de yumurtaların çarpışmaması için ben bunu aslında ilk lambayı falan değiştirmeden önce almıştım. İkinci ekipmanımız yumurta. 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 Evet. Yumurtalarımızı hemen buraya koyalım. Çok sıcak arkadaşlar. Elim çekmek istiyorum şu anda. Öyle bir sıcak ki. Arkadaşlar ampul yanıyor bildiğiniz. Bence bu çıkacak arkadaşlar. Böyle göstereyim. Tam görünüyor mu bilmiyorum. Koymadığımız bir şey. Evet, su var. Suyu da alalım hemen. Evet arkadaşlar, suyumuzu da aldık. Görüyorsunuz. Daha suyu görmediniz. Hemen kaldıralım kapağımızı da. Bayağı bir sıcak içerisi. Yumurtalar soğuktu. 2 dakikada sıcak olmuşlar. Neyse, suyumuzu da ilave ediyoruz. Şurada sudan. Su nasıl geçecek ama? Umarım çıkarlar. Evet arkadaşlar, aslında bu videoda çok yenilenme yapmadık. Neyse, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kadar kısa bir video da olurmuş demek ki. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.